Güzeli. Vaktiyle bir balıkçı varmış. Bunun çok güzel, civan gibi bir oğlu varmış. Balıkçı bu çocuğu mektebe koymuş, okutup adam edeyim diye. Fakat oğlan okumamış. Adamcağız, o da benim gibi balıkçı olacak, okumayacak demiş. Oğluna güzel bir balıkçı tablası yaptırmış. Bir de süslü, sırmalı elbise diktirmiş. Oğlan da 15-16 yaşlarına ermiş. Sesi de çok güzelmiş. Balık tablasını başına alır çıkarmış sokağa. Balık, taze balık diye bağırınca herkes pencerelere koşup oğlanı görmek, sesini duymak istermiş. Gel zaman git zaman bir gün oğlan padişahın sarayının önünden geçiyormuş. Balık, taze balık diye bağırmış. Sultan Hanım pencereye koşuyor. Oğlanın sesine de kendisine de vuruluyor. Sultan halayıklarına emrediyor. Balıkları alın, oğlanın tablasına da bir avuç altın koyun. Halayıklar sultanın dediğini yapıyor. Oğlan sevine sevine evine gidiyor. Babasına altınları veriyor ama babası hiç sevinmiyor. Bu hayra alamet değil oğlum. Ama ne yapalım diyor. Bir gün, iki gün balıkçı sarayın önünde geçtikçe Sultan Hanım buna bir avuç altın verdiriyor. Nihayet bir gün sultan oğlanı içeriye alıyor. Ona bir kız elbise diktiriyor. İğreti saç taktırıyor. Yeni cariye aldım diye evdekileri aldatıyor. Oğlana okuma, yazma öğretiyor, ut dersi verdiriyor. Oğlan artık sultana layık bir hale geliyor.
Kız oğlana ben seninle evleneceğim diyor. Oğlan da iyi ama sen bir gün balıkçı olduğumu hatırlatır, başıma kakarsın, ben tahammül edemem diyor. Kız ben seni seviyorum, öyle bir şey yapmam diye söz veriyor. Oğlan da peki diyor, razı oluyor. Araya adam koyuyor. Oğlan kızı babasından istetiyor. Padişah razı oluyor. Bunlar evleniyorlar. Oğlan bir gün kıza diyor ki günün birinde kızıp da balıkçı olduğumu başıma kakarsan dilim tutulur, dilsiz olurum. Ölünceye kadar bir daha konuşmam. Aradan seneler geçiyor. İkisi birbirini çok sever, güzel vakit geçirir giderlermiş. Bir gün kızla balıkçı güzeli oynaşıp şakalaşırken oğlan kızın bir yerini acıtıyor. Kız o zaman diyor ki, aa ne bu hoyratlık, beni balıkçı tablası mı sandın yoksa? Bu söz üzerine oğlanın dili tutuluyor, konuşmaz oluyor. Kız söylediğine pişman olmuş ama iş işten geçmiş. Oğlanın ayaklarına kapanıyor, yalvarıyor, yakarıyor. Bir hatadır oldu, bir daha böyle bir şey söylemem diyorsa da oğlanı konuşturmak imkansız. O gece yatıyorlar. Sabahleyin erken, şafak sökerken oğlan kalkıyor. Üstünden ne eşyası varsa hepsini bırakıyor. Çırılçıplak bir don bir gömlek dışarı gidiyor. Uzaktan bir gemi geliyormuş. Oğlan eliyle işaret ediyor. Gemi yanaşıyor. Gemiye binmek istediğini gene işaretlerle anlatıyor. Boğazı tokluğunda size tayfalık yaparım der gibi yalvarıyor. Gemidekiler acıyıp oğlanı alıyorlar.
Oğlan güzel ut çalarmış. Kaptan filan da çok memnunlarmış oğlandan. Velhasıl oğlan bu gemide oradan oraya uğraşa uğraşa diyar diyar gezmeye başlıyor.
O derya üstünden gide dursun, biz gelelim Sultan Hanım'a. Sultan Hanım kocasını çok severmiş. Oğlan gidince ayılıyor, bayılıyor, hasta oluyor, yataklara düşüyor, babasına bir mektup yazıyor. Babacığım, ben kocamı darılttım, bırakıp gitti. Onu arayıp bulmaya çıkacağım. Bana müsaade et. Padişah peki diyor. Kız bir gemi yaptırıyor. Yelkenleri atlastan, direkleri altından. İçinde 40 tane tayfa, 40'ı da kız. Ama hepsi erkek elbisesi giymiş. O diyar senin, bu diyar benim. Gemi her yere uğraya uğraya gidiyor. Kız her uğradığı limanda oğlanı sorarmış. Buradan böyle böyle güzel ut çalan dilsiz bir genç geçti mi diye. Bir gün ona haber veriyorlar. Evet, bir gemide bir dilsiz tayfa vardı. Çok güzel ut çalıyordu. Gemi Mısır'a doğru gitti. Kız kalkıyor oradan, tutturuyor yolunu Mısır'ın. Bir gün Mısır'a varıyorlar. Kız gemisini demirliyor. Bütün Mısır halkı gemiyi gezmeye geliyorlar. Görülmemiş bir gemi diye padişaha da haber veriyorlar. Yelkenleri atlastan, direkleri altından bir gemi geldi. Padişah da kalkıyor, vezir ve vüzerasıyla gemiyi gezmeye gidiyor. Padişah gemide izzet ikram ediyorlar. O da ayrılırken siz de benim saraya yemeğe buyurun diye davet ediyor. Kız da tayfaları gibi erkek kıyafetlerini giymiş, padişah onun kız olduğunu bilmiyor.
Neyse, sarayda yemek yerken saz takımı geliyor. Eğlenceler yapılıyor, yapılıyor. Kız bakıyor ki oğlan orada, çalgı çalanlar arasında. Padişaha diyor ki kız, bu delikanlı ne kadar güzel ut çalıyor. Padişah da evet, çok güzel ut çalar ama yazık ki dilsiz diyor. Kız bunun üzerine hayır bu dilsiz değil diyor. Padişah 6 aydır benim sarayımda, imkanı yok konuşmuyor diye cevap veriyor. Kız bunun üzerine siz bu gece bu oğlanı bana verin. Ben onu konuştururum. Eğer konuşturamazsam gemimde 40 tane tayfam var. 40'ını da size veririm diyor. Böylece bahse giriyorlar. Bunun üzerine oğlan o gece için kıza veriyorlar. Kız sabaha kadar yalvarıyor, ayaklarına kapanıyor. Kocasının ben nerelerden geldim, ne fedakarlıklara katlandım. Beni mahcup etme, konuş diyor. İmkanı yok, konuşmuyor. Oğlan sabah oluyor, kız padişaha bahsi kazandınız padişahım. 40 tayfam da sizindir diyor. Onları getirip saraya teslim ediyor. Padişaha diyor ki, oğlanı bu gece de bana verin. Eğer konuşturamazsam verecek bir şeyim kalmadı. Beni cellat edin diyor. Padişah bu sefer kıza yalvarıyor. Yapma oğlum, böyle bir bahse girme, gençliğin var diyorsa da kız inat ediyor.
Ya onu konuşturacağım yahut öleceğim diyor. Bu son tecrübe için ikisi yeniden bahse giriyorlar. Kız diyor ki eğer oğlanı konuşturabilirsem gemimi de tayfalarımı da geri alırım. Söyletemezsem kellem sizin olsun. Hasılı o gece de kız oğlana sabaha kadar yalvarıyor. Bak öleceğim diyor. Bana nasıl kıyacaksın? Oğlanın ayaklarına kapanıyor ama faydasız. Konuşturamıyor. Sabah oluyor. Meydana sehpa kuruluyor. Ahali toplanıyor. Seyretmeye sultanın kızı geliyor. Dilsiz de ahali arasında, dilsiz de ahali arasında. Sultan sehpaya çıkıyor. Tam ilmeği boğazına takacakları zaman oğlan oradan durun diyor. Balıkçı tablası değil o, sultan kellesi. Cellat ipi geçirince sultanın altın gibi saçları dökülmüş. Herkes bu işleri şaşırıyor. Padişahın huzurunda oğlan meseleyi anlatıyor. Ben ölesiye konuşmam demiştim diyor. Artık Sultan Hanım padişahtan cariyelerini, gemisini geri alıyor. Kocasını da. Memleketlerine dönüyorlar. Ölünceye kadar mesut yaşıyorlar. Sultan Hanım da bir daha kocasının balıkçılığını başına kalkmıyor. Onlar ermiş muradına, biz de erelim.